Huu, bugün görev çok yorucuydu.
Nereye gitti?
İngiltere.
Hmm, Ayşe. Peki bugün görev sırası kimde? Arkadaşlar, bugün Jet gidecek. Merhaba. Ben uçuş için hazırım. Hoş geldin Jet. Sen bugün Meksika'ya uçacaksın. Meksika mı? Hı hı. Meksika bir Orta Amerika ülkesi ve dünyanın en eski yerleşim yerlerinden birisidir. Kuzey bölgesi kışın soğuk, güney bölgesi ise sıcak olur. Şanslısın, sen güneye uçacaksın. <laughs> Vay, bu benim için çok eğlenceli olacak. Hadi Ayşe, kargoyu yükleyebilirsin. Bu değil. Bu da değil. Hı, işte kargom bu. Hmm, şöyle şöyle. Tamamdır, kargon hazır. Yalnız Jet, bu kargo diğerlerinden biraz farklı. Sarsmadan dikkatli bir şekilde götürmen lazım, anlaştık mı? Merak etme, o iş bende. Hoşçakalın. Görüşürüz.
Ha, o kadar heyecanlıyım ki. Acaba kargom ne zaman gelecek?
Tatlım, sofra hazır.
Geliyorum anne. <laughs>
Merhaba, ben Jet. Size kargo getirdim.
Oley! Yaşasın! Kargom geldi. <laughs>
<laughs> Çok tatlıymış kızım. Beklediğine değdi.
Evet anne bak. Yumuş yumuş. Adını Pamuk koyacağım. Miau.
<laughs> Çok iyi düşünmüşsün kızım. Jet, gel dinlen biraz. Uzun yoldan geldin. Yorulmuşsundur. Ben de yemek hazırlamıştım. Teşekkür ederim efendim.
Güzel Pamuk, yumuşak Pamuk. Bak Pofidiğim, ben sana her şeyini hazırladım. İşte burada oturacaksın.
Miau.
Ay canım benim, çok tatlı. <laughs>
Miau. Aa, dikkat et Jet. Çok acıdır. Biz Meksikalılar yemeklerimizi çok acılı severiz. Uyardığınız için teşekkürler efendim. <laughs> Ama ben de acı yerim. <gasps> <laughs> Daha iyi misin Jet? Evet, iyiyim. Bu bilgiyi arkadaşlarımla da paylaşacağım. Olur da Meksika'ya gelen olursa acı konusunda dikkatli olsunlar.
Jet, pamuğu bana getirdiğin için sana çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Yemekler için de ben teşekkür ediyorum. Artık gitme vakti. Hoşça kalın.
Güle güle, güle güle.
Ben geldim. Merhaba Jet, hoş geldin. Nasıl geçti? Çok iyiydi Ayşe. <laughs> Bir aileyle tanıştım. Bana iyi davrandılar. Orada yemek yedim. Arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Meksika yemekleri çok acı. Dikkatli olun, ben yandım. <laughs> Demek yandın ha.
<laughs> O kadar acı mıydı gerçekten? <laughs>
<laughs> İnanılmaz acıydı. <laughs>